Parti militanıydı. Onun yaşamı ülkemize barış ve demokrasi için savaşmakla, işçi sınıfımızın mücadelesiyle dayanışma eylemleri örgütlemekle geçti. O ülkemizin barış ve demokrasi güçlerinin yürüttüğü mücadelenin her zaman ve her koşulda kararlı bir destekleyicisi olmuştur. Hangi politik görüşten olursa olsun Nihat Karaman'ın kişiliğinde ülkemizin ilerici güçleri her zaman güvenilir bir mücadele arkadaşı ve devrimci bir dost görmüşlerdir. Nihat Karaman gibi bir mücadele arkadaşımızı, yoldaşımızı böyle bir alçakça saldırı sonucu kaybetmemiz yeri kolayca doldurulamayacak bir boşluk bırakmıştır. İnanıyoruz ki bu karanlık saldırı ve cinayet onun mücadelesine ve politik kimliğine yöneltilmiştir. Hollanda ve Türkiye barış ve demokrasi güçleri onun adını hep saygıyla anacaktır. Kanlı arkadaşımız, yoldaşımız Nihat Karaman'ı kaybetmenin acısı büyüktür. Onun anısını mücadelemize yaşatacağız. Türkiye İşçi Partisi Merkez Komitesi, Türkiye Komünist Partisi Merkez Komitesi.
Namens alle democratische organisaties en linkse groeperingen in Turkije en Turkse Kurdistan, Mehmet Yıldırım. Demokratik Örgüt ve Sol Gruplar adına, Türkiye ve Türkiye Kürdistan'ı Demokratik Örgüt ve Sol Grupları adına Mehmet Yıldırım.
Dostlar, alçakça ve haince hazırlanmış bir cinayetin kurbanı oldu Nihat Kahraman. Yaşamını işçi sınıfı mücadelesine adayan Nihat, Hollanda'ya geldikten sonra da ülkesindeki mücadeleye buradan omuz verdi. Onun buradaki görevleri daha ağırdı. Bir yandan yabancı düşmanlığına, ayrımcılığa karşı mücadele ederken, öbür yandan ülkesinde verilen demokrasi mücadelesinin, ülke dışındaki dayanışma hareketlerinin örgütleyicisi oldu. Aktif görevler aldı. Nihat, başarıya giden yolun ancak örgütlü mücadeleyle olacağını biliyordu. İşte Hollanda Türkiye'li İşçiler Birliği onun bu düşüncesinin eseridir. O bununla yetinmedi. Her yeni somut duruma göre o boşluğu dolduracak yeni örgütlenmeler olması gerektiğine inanıyordu. Bu nedenle bu alanda sayısız demokratik örgütlenmeler ve organizasyonlar içinde aktif olarak yer aldı.
Onun varlığı bu tür örgütlenmelerde güven unsuru oluşturuyordu. Nihat Kahraman'ın görevlerine 12 Eylül 1980 askeri faşist darbesinden sonra bir yenisi daha eklendi. O, darbe sonrası ülkesini terk etmek zorunda kalıp da Hollanda'ya gelen demokrat, devrimci güçlerin de olabildiğince, yetişebildiğince yardımlarına koştu. Bu yüzden buradaki politik mülteciler onun cana yakın, sıcak dostluğunu her zaman anacaklardır. Bir yandan buradaki politik mültecilerle olan dayanışması ve yakınlığı, öbür yandan Türkiye ve Türkiye Kürdistan'ı demokrasi güçlerinin mücadelelerine gösterdiği dayanışma onun vatandaşlıktan çıkarılmasına neden oldu. Sevgili Nihat, bir haince ve alçakça komplo seni aramızdan ayırdı. Oysa sen yaşasaydın iyi ve güzel şeyler yapacaktın. Ancak rahat ol. Bıraktığın boşluğu belki senin kadar olmasa da doldurmaya gayret sarf edeceklerdir senin mücadele ve kavga arkadaşların. Bizler iyi bir dost, değerli bir sınıf savaşçısını yitirmenin üzüntüleri içindeyiz. Güler yüzünle, sıcak ve sevecen bakışınla, dostluğunla aramızda yaşayacaksın. Sana Hollanda'daki Türkiye'li demokratik örgütler adına güle güle diyorum. Rotterdam Kadınlar Grubu, Rotterdam'dan Siyasi Mülteciler, Zaandam Gençlik Derneği, Hollanda Türkiye'li Öğretmenler Derneği, Zaandam Kadınlar Derneği, Ala Rızgarı Hollanda Temsilcisi, Kürdistan İşçileri Birliği Amsterdam, Türkiye Komünist Partisi Merkez Komitesi, Hollanda Türkiye Kadınlar Birliği, Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Hollanda Temsilciliği, Türkiye Komünist Partisi Birlik Hollanda, Halk Der, Türkiye İşçi Partisi Hollanda Temsilciliği, Öngören Tiyatrosu, Hollanda Türkiye Demokratik Eğitimciler Birliği, Amsterdam Türkiye'li Öğretmenler Grubu, Türkiye Göçmen Derneği, Bos en Lommel.